Neyi halledeceğini zannediyorsun hala? Sen
Rüzgarlı Tepe dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Zeynep'in derdinin aslında Orhan'la anlaşması değil de ürünlerin ziyan olmasını istemediğini bir kez daha anlamış olduk. Halil'in yüzüne aydınlanma gelecek. Bununla birlikte Zeynep'le ürünleri ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için gittikleri her kapıda Halil'in Zeynep için söylenen güzel şeylere şahit olması onun aklındaki Zeynep'i bir kez daha sorgulamasına sebep olacaktır. Halil'i babaannesine karşı gösterdiği vefadan sonra onun hem mahsulleri ihtiyacı olanlara dağıtması hem de hiç yadırgamadan kendinden bir alt sınıfın yer sofrasına oturması Zeynep'in Halil'e karşı farklı bir pencereden bakmasına sebep olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.